Burada güzel bir T V ünitesi yaptık. Ee, dış kenarları yuvarlak radüslü ve üç çekmeceli olarak. Ee, ortada bir masamız var. Ee, masa da bizim imalatımız. Ee, ayak özel olarak yapıldı. Üzeri de meşe kaplamayla devam edildi. Ama bu salonda en çok hoşumuza giden taraf, bizi cezbeden daha doğrusu bu ortadaki paravan oldu. Paravanın solunda sağında nervürlü camlar var ve ortada tablo asılabilecek alan var. Altında da güzel bir dresuarı var aslında. Diğer taraftan kullanabildiğiniz. Şu şekilde beş tane kapağı var. Hemen bunun karşı tarafında da çamaşır makinesi bölümü yapıldı. Yine meşe kaplama. Burası da güzel bir çalışma oldu.